Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün American Truck Simulator oynuyoruz. Ee, uzun zamandır e, video atmadım. Bu arada gerçi atıyordum ve shorts atıyordum. Bu aralar uzun video atacak fırsatım olmadı. Bu sefer ee, American Truck Simulator oynuyoruz. Şimdi hemen zaten her zaman American Truck Simulator. Bu sefer yine Türk oynuyoruz. En yakın e, yani en kısa sürede herhangi bir araç moduyla da oynayacağım bu arada, bayağı da araç modu oynamıyorum biliyorsunuz. Hep tek oynuyorum. Bu sefer tren dingili taşıyorduk galiba. Yanlış olmasın, bakayım ben şöyle, yok. Evet, tren dingili taşıyormuşuz. yirmi dört ton bu arada. Ee, bayağı ağır bir yükümüz var. Şöyle görmüş bir tren dingilimiz. Arkada üç tane şeyler var, tekerlekler var. Evet, tren dingili görmüşsünüz gibi. Evet, aracımız bu şekilde. Hemen uzatmadan yolumuza çıkalım. Evet, şöyle koltuk ayarını yapmıştım hemen. Haydi bismillah bakalım, yolumuza çıkalım, bizden neler bekliyor. Hiç bu arada bakmadım nasıl bir yollar var falan. Ama e, güzel inşallah yani yollar. Bu arada biz nereden çarpacaktık? Şuradan mı çıkacaktık? Bir dakika ben bakayım. E, evet aynen. Şuradan şöyle döneceğiz. Oradan kapıdan çıkacağız hemen. Şöyle bir çevireyim bakalım. Bu arada biliyorsunuz direksiyon kamerası falan da koymuyorum da zaten herhangi bir farklı bir kamera yok, tek kamera, ondan hiç direksiyon kamerasına bence gerek yok yani. Allah. Bak yine tostladık. Ee, durmuşken birazcık şey yani. Abi önüne baksana ya. Abi adamlar hiç önüne bakmadan gidiyor. Vallahi bir zevki oldu. Vallahi ben o kadar be- be- bekledim geçmeye de ben tam yola atlayınca ama geçeceği tuttu abi. Oğlum bu nasıl bir korna? Bu de araba kornası abi. Hazır durmuşken F P S göstergesini açtım da şu an tabii videodayken F P S bayağı bir düşüyor. Normalde seksen, doksan hatta yüz F P S falan o zaman videoda bakın şu an altmış F P S size altmış altmış beş arası gidip geliyor. Yani bayağı bir yirmi otuz F P S e, düşüyor yani videodayken. Bayağı bir zorlanıyor. Hatta bakın şu an ekran kartı doksan altı doksan kullanımı hiç. Yani yüzde yetmiş yüzde seksen falan kullanıyor bu oyunda da. Videoya gelince bakın ekran kartı neredeyse yüzde yüze çıktı kullanımı. Sıcaklık yani altmış yedi altmış sekiz derece arası. Bakın işlemci de ısındı ha. Önceden elli derece falandı. Videoya gelince altmış beş altmış altılara çıktı bakın. Videoda her şey değişiyor böyle yani e, F P S şeyleri falan bayağı bir düşüyor. Bakayım altmış beş üstü çıkabilecek miyiz videoda?
Aslında çok sistem e, fazla yüksek sistem istemeyen bu oyun ama işte videoya girince bazen düşüyor F P S. Ben de ilk defa görüyorum yani videoda ilk F P S gözesini ilk defa, normalde hep böyle yüz yüz yirmi F P S'te oynuyordum oyunu da. Videoda böylece F P S normalde benim sistem bayağı bir e, <laughs> güçlü bir sistemdir. Zaten e, kanala, kanala açıklama kısmına girersiniz, zaten orada yazıyor sistem bütün bilgisayar özellikleri falan, oradan bakabilirsiniz. Hasar kaç oldu bir daha bakayım, evet yüzde iki hasarımız var. Bakalım bu tırla en fazla ne kadar görebileceğiz. Çok e, hızlı giden bir tır, tır değil aslında. Şu an hızını zaten yüz yirmi gösteriyor abi. Şu an yüz yirmiye kadar rahat yani basar, bundan sıkıntı yok. Birazcık ben sesi kısacağım kulaktan çünkü çok oldu. Zaten size video ses falan gelmiyor. Ben şey hmm, neydi o? Ha, e- Nvidia Broadcast kullanıyorum da ondan ses gelmiyor. Hani dışarıdaki sesi kesiyor falan, ondan dolayı gelmiyor. Yani benlik bir şey yok yani, ben daha da çok ayarlamaya çalışmam ama maalesef olmuyor. Video hiçbir şekilde oyun sesi gelmiyor. O B S'ten ses açık ama yani ses ses falan gelmiyor. Şu an bakın tır çekmiyor. altmış dokuzda takıldık kaldı. altmış sekiz altmış dokuz. Şu an gaza full basıyorum ama bak gitmiyor. yetmişe bir türlü çıkamadık. Ha, şimdi çıktı yetmişe. Abi aslında hiçbir şey de yok. Yol gayet düzlük ya. Hiç ya yokuş falan da yok. Niye böyle yavaş gidiyor? Bak şu an on altıncı vitesteyiz aslında ha. Zaten otomatta oynuyor biliyorsunuz. Ben de şu olmadığı için, vites falan olmadığı için yakında eğer viteste bir di- direksiyona geçecek olursam o zaman manuel oynarız ama şu anlık o otomatik yani. Hep otomatik gidiyoruz hiç yani. Daha ben hiç viteste bir şey kullanmadım. Bu arada bin abone olmak üzereyiz. Bu arada sekiz yüz on dört aboneye şu an ulaştık. Yani bazı yavaş ilerliyoruz ama bin abone hızlı olsa daha öyle en azından para kazanmamız açılır. O yönden iyi olur. Abone olmayan varsa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmasın.
Hava mı kararıyor bana mı öyle geldi? Sanki başka şey gibi de. Saat oyunun dokuz otuz sekiz gösteriyor ama. Aracın içi karanlıktı ama da hava aydınlıktı mı? Bakayım. Evet. Evet oğlum, o oyun hava bayağı bir aslında aydınlık ama. Oğlum niye kendi kendine geçti iç, iç kamera? Ben şu an ne güzel dışarıdan görelim bir şeyimizi. Bak bak. Kendi kendine ben bir şey ellemiyorum, bakın ha bak. Ben niye bir şey ellemiyorum, bakın dur. Bak. İç kamera kendi, kendisi geçiyor yani. Son kez eğer bir daha iç kamera gelirsen daha artık bu serbest kamera modunu kullanmayacağım. Ha, bu sefer bakın iyi. Soldan gideceğiz. Tamam, şimdi geç abi, şimdi geç. Viraj döneceğiz, kaza falan yapmayalım aman. Ekran kartı belli dört buçuk G B'a çıkmış durumda. dört, dört bin altı yüz değil mi? dört buçuk G B. Vallahi videoda altmış beş F P S üstü çıkmıyor. Hava bence kararıyor gibi, tam anlamadım bu oyunu ha. Oyunda saat aslında sabah dokuz gösteriyor ama yani akşamsı yirmi bir diye gösterirdi. Sabah dokuz gösteriyor da niye böyle hafif böyle hava kararmaya yakın gibi, aslında hava da aydınlık ama aracın içi çok karanlık oyunda, ne bileyim. Yani tırın içi karanlık bence. Işıkları yaksam diyeceğim de evet. Bağıracak ona da al alakası var gerçi. Yani ışıkları yakınca da fa fark ediyor. Bu arada sanki bir köprünün üstünden mi bir evin bir şeyin üstünden geçtik ha. Vallahi birazcık daha böyle giderse ben farları yakacağım artık ha. Görmekte zorlanırım. Gerçi şu an önümü rahat görüyorum da. Aracın içi çok karanlık ya. Evet abi, şu an akşam oluyor. Millet ışıklarını yakmış ama ha, hava niye o zaman gündüz? Hani kavasa çoktan kavardı yani. Ve oyundaki saat bakın yanlış gösteriyor. Burada şu an sabah yani <laughs> on falan gösteriyor şu an. dokuz dokuz olduk yani sabah, şu an sabah saatini gösteriyor. E, ha bak şu an tam on oldu. Yani akşam olsa bunun yirmi bir veya yirmi iki sıfır sıfır göstermesi gerekmiyor mu? Niye bu şekilde gösteriyor mesela? Farlarımı yaktım ben de kısaları yaktım. Uzun hava daha gerek yok. Saat yanlış. Aracın içerideki hız göstergesi her şey yanlış vallahi. Bir tek navigasyon da o. Evet, hava şimdi karardı vallahi ki. Evet aynen. Hiç kalacak gibi durmuyordu ama bakın çok iyi oldu. Keşke oyunda e- ekran görüntüsü falan alabilsek ya.
Ya ben önceden oyunda ekran görüntüsü alıyordum, hatta kabak resmini o şekilde yapıyordum ama artık oyunu ben ekran görüntüsü almama izin vermiyor yani. Oyunda alıyorum ekran görüntüsü ama hiçbir yerde he, kaydetmiyor. Bilmiyorum yani he, bende mi sıkıntı var, bilgisayarda mı sıkıntı var? O aslında ben çözemedim. Ondan hep böyle hazır e, fotoğrafları indirip o şekilde yapıyorum yani fotoğrafları, ne yapayım. Oyundan çok ekran görüntüsü alamayınca ben de hazır kabak fotoğrafını kullanıyorum. Genelde öyle yapıyorum zaten, çok uğraşmıyorum. Ha, F P S sonunda yetmişe çıkabildi bu arada. Gelmek üzereyiz. doksan yedi kilometremiz kaldı. Ben uzun arada yakacağım. Hava birden karardı valla. Ben diyorum niye bu aracın içi kararıyor? Meğerse hava kararıyormuş. Hiç de anlaşılmadı. Hava kararmadığını ben size, ben size zaten aracı bir gösterdim dışarıdan. Şimdi zaten istesek de süremeyiz dışarıdan, hava karardı. Önümüzü görmez abi, gerek yok. Arkada şu an kuyruk var, bildiğin kuyruk ha. Yan aynadan görüyorum da bayağı bir kalabalık valla. Çok trafik var. Bak şu an hiç gaz verme. Ağaç şu an kendisi gidiyor, bak şu an seksene dayandı. Yalnız benim yavaş... Ya hiç de yavaşlama gerek yok ya. Nasıl öz bas abi, ben tam tersine veriyorum gazı. Yok yokuş aşağı iniyoruz abi, nasıl gerek yok. Çok rahat abi hiç. Ben sadece direksiyonu çeviriyorum. Direksiyon kontrolü bakın. Hiçbir şekilde gaz vermiyorum bakın. Araçların kendisi gidiyor bak ha. yetmiş altıya çıkacağım bakın, yetmiş yedi gitgide hızlanıyor şu an ha. seksen, evet, şimdi ben artık veriyorum gazı. Yok şu şey kuş aşağı inme şimdi bitti. Yollar keyifli yani, güzel. Keşke aslında hava kararmadıydı yani, yine böyle yarı gündüz yarı gece seferi yapmış olduk. Oyunda bazen böyle denk geliyor yani hiç. Gece olmasa daha iyi ama ben çünkü gece sürmeyi sevmiyorum biliyorsunuz.
Ama havayı da gündüz yapma, böyle kalsın yani hiç. Oyunun böyle doğal hava durumu daha iyi. Havayı gündüz yapsam yapamam, hiç gerek yok yani, doğal şey daha iyi dursun bence. Ben hiç mesela oyunda değiştirmem mesela, evet. Şehre geldik bu arada, konuşurken ben bakayım şu video kaç dakika oldu. on üç dakika olmuş. Evet, on üç dakika olmuş. Normal ideal zaten, teslim olsun kadar bir on altı on yedi dakika olur diye düşünüyorum. Bu arada bizim yavaşlamamız lazım. Sınırı kırk sekiz gösteriyor biz. Aldık başımızı gidiyoruz ha. altmış, yetmiş, seksen öyle. Aslında şu an ben gayet iyi yavaş gidiyorum ama bu yollar tabi bu hızla gitmek bile tehlike bakın. Karşının araç görüyor. Yollar virajlı. Hızını şu an kırk sekizden kırka indi. Mesela ben daha otuz sekizle gidiyorum ama. Dur. Bak nasıl sinyal parlıyor ya. Aslında gece de bir yerde iyi, iyi oluyordu yani. Ben sevmiyorum o şey var işte. Işık yeşil yandı mı yanmadı hiç falan bilmiyorum. Direkt öyle geçtim. Galiba <laughs> yan yandı ya. Şu aracın şeyinden ışıkları düzgün görmedim ki. Bak şu an e, F P S'i düşmesi gereken F P S hatta belki ışık yani ışıklı bir ortamımız var da böyle eee e, F P S'i düşürecek daha düşürecek ortamdayız ama F P S tam tersinde düşüşe de artıyor. Bak yine çıktı yetmiş şey. Yani bu hareket ence düşüyor. Bakın şu an düz yürüyücü olmadı sabit yetmiş F P S. Ama ha, aracı hareket ettirince bakın altmış beş falan düşüyor. Şu an bakın yetmiş, altmış beş o, o civarda. Yani e, ekran sıcakta biraz arttı gibi sanki. Belki de havalar ısınıyor. Belki de onun artıyor. Yoksa ben yani kışın bu yani en fazla altmış beş dereceydi yani. A- altmış beş gelmez. Bakın şu an neresi yetmiş derece çıkıyor. İşlemci de öyle. elliden elli beşten yukarı çıkması bakın altmış beş falan oldu yani, işlemci sıcaklığı da arttı. Havalar ısınınca yani şeyler işlemci ve ekran kartı da ısınıyor olabilir. Hiç bekleyesim yok ama yapacak bir şey yok. Evet.
Bu bak F P S elli düştü. Baya düştü ya. Şu an arka planda iki tane şey var. Hatta üç tane şey var şu an. Hem bir mesela Afterburner var. O B S var. Bir tane daha bir şey açık arka planda. Ya bir de şey açık. Oyun açık şu an, arka planda üç tane şey açık. Normal bu kadar F P S'in yani düşmesi. Hoş tabii şu an ekran kaydı alıyoruz. Hatta ben kamera sesi de hepsini ben O B S'te kaydediyorum. Şu an ses kulaklık mikrofona gelen ama ondan sonra herhangi bir farklı programlar mı abi, ne, ne diyorsun ha? Adam dönecekmiş. Ee, herhangi bir farklı program almıyorum. Hepsine O B S yani. Hepsini tek bir pro progr- programla alıyorum. Çok böyle ayrı ayrı şey kullanmayı sevmem. Ben işte kameraydı, sesti, ge- ekran kaydı falan, video hepsini O B S'ten yapıyorum. Arka planı şey yapmayı da hepsini oradan yapıyorum yani. Hepsi O B S'te düzenli yani. Bütün ayarlar var bende. Hiç farklı bir program kullanmam. Nvidia Broadcast dışında. Çünkü herkes böyle Nvidia Doppler'de falan kullanıyor işte görüntü içinde, ben kullanmıyorum. Yani tercih etmiyorum yani, sevmiyorum pek. Yani O B S daha iyi geliyor bence. O B S'ten başka ekran kaydedici programı da var. En iyisi bence O B S. Yani çoğu yayıncı YouTuber O B S kullanıyor mesela bildim. Şu ışıklarda beklemeseydik vallahi şimdi çoktan gelmiştik ama yapacak bir şey yok. Video birazcık uzun olacak ama sıkıntı yok. Ben keserim, bir şeyler yaparım yani. Allah Allah. on yedi dakika olmuş, evet. Bu sefer abi hiç bekleyesim yok. Vallahi tam da polisin önünden geçiyoruz ha. Hiç polisin de umurunda değil yani. Adam ışıkta geçiyoruz e, gözü önünde. Hiç adam ce- ceza yazım dedi dedik ama bak şeylerini yaktı, sireni yaktı. Allah abi kaçalım, polis bize giderek ceza yazmasın, zaten oyunda paramız az abi, dokuz binimiz kalmış şurada, bir de o paraya da bu polise versek hepten yani biteriz biz artık, şirkete biz iflas eder abi, ne olur. Abi amma uzattın hadi be. Hadi abicim hadi hadi.
Biri mi geldi? Yok. Abi şu an videodayız. Evet. Teslim noktamız burada sona ermiştir. Hatta ben şöyle teslimatımı da yapayım. Evet. Yine e, dış kamera yapacağım. Bak abi şuradan gideyim. Buradan daha rahat olur. Yükün düğümü alanda şu an gidiyoruz. Ama acaba şuradan mı gitseydim? Ben buradan daha yakın ol olduğu düşünüyorum ama yolu uzattım galiba şu an. Toprak zaten direksiyon şey oldu. Nerede lan bu teslim noktası? O biz tam bir şeyiz ya. Sanki bir ha hafriyatların olduğu yere mi geldik? Burada kepçeler falan var. Evet, burası. Ama biz dur. Yanlış geldik. Diğer taraftan gelmemiz lazımdı. Ben o zaman şöyle yapayım. Şimdi niye baktan park edeceğim her zaman gibi. Aracımızı biz kenara çekelim. Sıfır kamerasına gidip işini alalım. En iyisi o şekilde abi. Dur. Olmadı. Şöyle abi. Bu şekilde iyidir. Bakayım. Belki yine yamuk yedik ama olsun abi, ne yapalım. Oraya tam tu tutturamadım ha. Evet. Kontağımızı kapattık. Efendim çektik. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün ee, American Truck Simulator'da yani A T S'de tren dingili dosyasını götürdük. Bakın şikayet geçince F P S yetmiş beş derece çıktı. Normalde dedim ki bu kadar düşük olmaz F P S. Videodayız diye böyle. Normalde benim sistem iyidir yani. Evet. Bu, bu videomuz bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsındır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.